Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir ciğer videosuyla tekrar birlikteyiz. Ciğer videolarımıza yeni bir tanesini ekliyoruz. Bugün tavada yaprak ciğer yapacağız. Kuyruk yağında yaprak ciğer. Öncelikle ciğerlerimizi bu şekilde 3 eşit parçaya bölelim ve ince ince kesmeye başlayalım. Yani yaprak şeklinde kesmeye başlayalım. Bakın büyüklüğü veya inceliği bu şekilde olacak. Yaprak yaprak kesmeye devam ediyoruz. Büyüklüğü, küçüklüğü size kalmış ama incelik olarak genel itibariyle bu şekilde olması gerekiyor. İster yan yan kesebilirsiniz, ister düz düz kesebilirsiniz, hiç fark etmez. Yeter ki ince olsun, yeter ki yaprak şeklinde olsun ve genelde kalınlıkları birbirine aynı olsun. Bakın bu şekilde. Büyüklükler farklı olsa da kalınlıklar aynı. Ciğerlerimizi bir tabağa aldık. Kuyruk yağımızı da istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz, kesebilirsiniz. Bakın bu şekilde benim için yeterli. Ocağımızı yakalım, tavamızı koyalım ve kuyruk yağlarını üzerine ilave ediyoruz. Ve kuyruk yağlarını yavaş yavaş kızdırmaya, eritmeye başlıyoruz. Kuyruk yağlarının kokusu çıkmaya başladı. Üzerine sıvı yağımızı ilave edelim ve kuyruk yağlarımızı sıvı yağ içerisinde tekrar pişirmeye devam edelim. Kuyruk yağımız eriyebildiği kadar erisin. Kuyruk yağı eridikten sonra ciğerlerimizi koyuyoruz ve ciğerlerimizi pişirmeye başlıyoruz. Bakın özellikle süre tuttum. Ciğeri pişirme süresi kronometre açtım sağ üst tarafta. Genel itibariyle ciğerler 3 ile 4 dakika civarında pişirilmesi lazım. Çok fazla pişirirseniz ciğerin içindeki besin değerini kaybedersiniz. Bu yüzden ciğerler 3, 4, 5 dakika civarında pişirilmeli. Aygazınızın yüksekliğine veya alçaklığına göre değişir bu süre. Bakın cızırtılar, kokular inanılmaz derecede etrafa yayılmaya başladı. Tuzumuzu ilave edelim ve tekrar karıştırmaya devam edelim. İnanılmaz lezzetli bir ciğer bu. Bakın kuyruk yağının harika tadı ile ciğerin kendi tadı birleşiyor ve mükemmel bir tat oluyor. Ciğerlerimiz pişmeye devam ediyor. Bakın şu anda yaklaşık 1 dakika oldu ve ciğerimizdeki görüntü bu şekilde. Şu anda bile ye beni diyor ciğer. Bakın bu tarifi mutlaka deneyin. Vazgeçemeyeceğiniz bir tarif. Bakın yaklaşık 2,5 dakikamız oldu. Ciğerlerimizde pişmeyen kısımlar varsa, ateş değmeyen kısımlar varsa tavaya değdiriyoruz.
Bu aşamada biz biraz kimyon atalım. İstediğiniz baharat atabilirsiniz ama baharata boğarak ciğerin tadını kaybetmeyin derim ben. Tekrar karıştırmaya devam edelim. Ciğerimiz neredeyse pişti ve yenme aşamasına geldi. Bakın şu anda mükemmel oldu. Cızırtılar, kokular birbirine karıştı. Bakın ciğerimiz görüntüsü de bu şekilde, harika bir görüntü. Şu anda kokusunu ancak yapan bilir. Bu şekilde ve ciğerimiz tamamlandı. Servise almadan önce soğanlarımızı sumak ile birleştirelim. Sumak ile soğanı birbirine güzelce yedirelim ve tabağımızın bir köşesine koyalım. Daha sonra pişen ciğerlerimizi alıyoruz ve soğanlarımızın yanına servis ediyoruz. Ciğere soğan ve sumak çok güzel yakışıyor. Yanına maydanoz koydum ben bu sefer ve bakın yemeğimiz hazır. İster dürüm yapın, ister ekmek arası yapın, ister pilavınızın yanına yiyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.